Girişi sen mi yapacaksın, ben mi yapayım?
Sen yap ya.
Ne oldu, bunu aldın mı?
Bunu aldım. Herkes senin gibi değil ki bedava şirketin her şeyini bedavaya getireyim.
Bir şey mi?
Adamın hiç muafiyeti yok.
Ben milyarlarca para işlem yaptım az önce. Hiç gıkım çıkmadı şu ana kadar ya.
Bıyığım güzel mi? Tamam, çekebiliriz o zaman.
Bir şey soracağım sana. Hiç böyle yalandan yere iltifat edilse sana böyle nasıl karşılarsın?
Hı.
Mesela şey deserdi sana ne yapardın? Çok yakışıklısın falan deselerdi.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin derdim.
Ama yalandan yere söylüyorlar yani.
Ben de sana yalandan yere söylüyorum zaten.
Ha, sen de aynı şekilde tepki anladım.
<laughs>
Çelik aynı taktiği mi oluyor bu yani?
Evet.
Biz başladık zaten. Kış geldi. Ben çok üşüdüm. Her şey üşeniyorum şu anda. Yerimden kalkmak istemiyorum. Üzerime toprak atsınlar istiyorum artık ya. Ne haber var ne bir şey var. Piyasa çok kesat.
Hiçbir şey yok vallahi.
Kayıttayız.
Telefon bırakacak mısın? I C ay saçını...
Saçım güzel mi?
Ya bir sus artık ya. Bu saçı güzel olsa ne olur, olmasa ne olur, ben anlamadım. Johnny Depp sanki bana ya.
Başlayabiliriz.
<laughs> I C T Medya T V ekranlarından herkese merhaba. Beynelmilel programını ne kadar üşensek de, evden çıkamasak da, yorgan altından çıkmaya üşensek de bir şekilde buraya gelip programı çekmeye başladık. Yeni sezonda hayırlısı olsun inşallah. Bu sezonda içeri alınmaz, başımıza talihsiz olaylar gelmez. Yanlışlıkla faili meçhul bir cinayete gitmezsek umarım programı sezon sonuna kadar gidip götürürüz diye düşünüyorum yani. Sayın Portakal hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Vallahi bugün bu yayını çekmeyi hiç <laughs> istemedim ama mecbur kaldım. Arkadaşlar da zor durumda kalmasın diye geldim programa.
Allah razı olsun. Çok sağ ol. Seni çok formsuz gördüm bu ara.
Evet.
Kış geldi artık ya. Ben, ben kış gelince çok üşeniyorum. Senin var mı bir kış rutinin?
Vallahi <clears throat>
Gerçi sen çıplak geziyordun az önce ofiste. Bayağı bir soyunuk geziyordun.
kışı hiç sevmedim ya. Hiç sevmiyorum da.
Ben şeye kanaat getirdim.
Çok soğuk.
Ben yaz insanıyım. Ona kanaat getirdim.
Ben de kesinlikle yaz insanıyım. <clears throat> Kışın hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor derken.
Hiç hareket yok yani. Çok soğuk.
Neyse bir şekilde geldik. Başlayacağız. Şimdi elimizde haber yok. Done yok. Şimdi bir mi var?
Bir tane haber var sadece bende. Bir tane.
Ne var? Başlayalım az bir şey.
A B D'de evlilik sayısı gittikçe azalıyor.
Normal.
Özellikle fakir erkekler evlenemiyormuş.
Çok normal değil mi sence bu?
Bu, bunun istatistiğini yapmışlar. Tabii orada bir TÜİK olmadığı için fakir adamlar. <clears throat> Yok, orada Diyanet de yok.
Diyanet yok mu orada? Yardım etmiyor değil mi orada? Hı, tamam.
Orada TÜİK olmadığı için böyle güzel veriler çıkartmıyorlar tabii. Sürekli böyle negatif veriler, negatif şeyler. Özellikle de fakir erkekler evlenemiyormuş. Halbuki bizde, bizde zenginler evlenmiyor.
Bizde bütün fakir erkekler evleniyor.
Fakirler evleniyor ki evlenelim, çocuk yapalım.
Olur mu canım?
Allah da deldiği boğazı boş bırakmaz nasıl olsa, hep doyurur.
Allah yardım eder diyorlar.
Çeyrekler gelmeyince de kıyamet kopuyor.
Aynen öyle. Ben ama şey görmedim hiç. Biz evlendik ama hala borcumuz var. Ya da çok zor durumdayız diyeni de görmedim ayrıca. Demek ki benim çevrede bir sıkıntı var.
Evlilikten dolayı borç kalmıyor. Bir süre sonra bitiyor. Yani üç yıl, beş yıl sonra bitiyor da.
Sen biliyorsun, sen evlisin.
Yani beş yıl sonra
Ah pardon, evli, evli olduğunu söyledim. Çok özür dilerim.
<laughs> beş yıl sonra ev falan alıyorsun, onun borcu hiç bitmiyor.
Söylemeyecektim. Ha.
Benim borcum bitmedi mesela hala. Alacaklarımı alamadım. Yaptığımız işlerin paralarını alamayınca.
<laughs> Bana laf sokuyor buradan.
<laughs>
Bak ben senin için elimden geleni yapıyorum.
Gördüm gördüm. Valla ben olsam senin için o kadar uzun yazı yazmazdım.
Sağ ol. <laughs> Bu kadar samimi olmana da ayrıca teşekkür ederim ya gerçekten. Allah razı olsun.
Evet. Bu ara geçenlerde arkadaşlarla da paylaştım. Dünyanın ilk Android işlemcili bayan robotu geliştirilmiş. Robot ilk yazıyor.
İlk mi, emin misin?
Yani Last Samurai diye.
Bayan olması mı ilk acaba? Çünkü Konya'da da bir robot yapmışlar ama erkekti.
Yok, bu bildiğin çok güzeldi. Yani eve alsan kurban olayım, otur sen, ben işi, işi ben yaparım dersin.
Pek hayran olmuş gibi.
Android işlemci ama çok güzel bir şey yapmışlardı.
Ne sizin çağınız baby boomerlar demek ki artık gelişiyor. Eskiden şişiriyordunuz.
Yaşlanıyoruz artık ya.
Şimdi daha dijital davranıyorsunuz.
Evet.
Güzel.
Bir de bir haber daha var. Onu da paylaşalım. Bilmeyenler olabilir. Bir yılda Türkiye'de dört bin kişi profesör oldu. Hepsini tebrik ediyoruz.
Tez.
Sıfır bilimsel yayını olan bu dört bin profesörden altmış sekiz tanesi de rektör olarak atandı. Onları da tebrik ediyoruz.
Bravo.
Evet. Armut'un bile daha uzun bir zamanda yetiştiği bir memlekette bu kadar çok rektör nasıl olunur? Yani bilimsel yayın olmadan nasıl rektör olunur? Ya da bu kadar çok kişi nasıl bir anda profesör olur? Ben anlamadım.
Bürokrasi mi? Çok mu bürokrasi? Prof var.
Yani şey, bilimsel yayın olmak zorunda diyebiliyorum ben.
Olan kişiler.
E, makalesi olmak zorunda, araştırması olmak zorunda, hiç yoksa TÜBİTAK'tan bir projesi olmak zorunda.
Olmasa da ben ben prof olsam öyle bir şey olsun isterim yani. Bu olmadan prof olmak istemem şahsen.
Valla maaş alıyorlar, iyi maaş alıyorlar profesörler. Bir de derse girme zorunluluğu haftada sekiz saatle sınırlı. sekiz saat, oh mis.
Oh çok.
O yüzden hiç sesleri çıkmıyor memlekette. Bunların altmış sekiz tanesi de rektör olmuş. Koca koca üniversiteleri yönetiyorlar. Bilim yuvalar.
Ama herkesten tez istiyorlar.
<laughs> Bilim yuvaları.
Herkesten şey istiyorlar.
Evet, altmış sekiz tane.
Müthiş.
Tabii bunlar teknokentlere de sirayet ediyor. Yani Türkiye'de iki yüz küsür tane üniversite var ama seksen dokuz tane de teknokent oldu.
E tabii. Ha, oradan oraya, oradan oraya.
Bunların her birinde ortağı bir üniversite. Yani bilimsel yayını olmayan bir adam rektör Teknokent'in başına birini getiriyor. Artık düşün ondan sonra ne oluyor oralarda.
Ya olsa ne olur, olmasa ne olur. Sonra da diyorsunuz ki niye gelmiyorsunuz, niye program yapmıyorsunuz? Niye işte öyle oluyor, niye böyle?
Evet.
Habere bak işte, haber bu yani.
Aynen öyle vallahi.
Bu haber değil, bu istatistik zaten bu.
Bir de ben birazcık biliyorsun dinime düşkün biriyim. Diyanet geçenlerde müzik cinsel arzuyu körüklememeli diye bir açıklama yaptı. O yüzden yayına çıkmakta bu kadar çok şey yaptım.
Bence Diyanet de hırsızlığı bu kadar teşvik etmemeli.
Erindim. <laughs>
<laughs> Bence herkes önce kendine dönüp bakmalı. Ben müzisyen olduğum için buna sabaha kadar itiraz ederim yani.
Ya vallahi ben itiraz etmiyorum. Kebapçının bile terörist olduğu memlekette her şeye itiraz etmemelisin.
Tatlar kaçtı artık değil mi memlekette ya?
Kaçtı ya. Tadı kaçtı.
Herkes, bak iki yıl önce dalga geçiyorduk.
İyice tadı kaçtı.
Halimizde eğleniyorduk en azından. Bugün o da yok. İki yıl sonra o da yok. Artık her şey böyle çığırından çıkmış gibi. İnsanlar artık biraz salmış gibi. Hani ne olsa olsun yani bana ne modunda. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın modunda. Aslında ben de öyleyim ve kendi çapımda idare ediyorum biraz yani. Çünkü itiraz edince de pek bir şey olmuyor işte.
Her şeye de itiraz etmemek gerekiyor o yüzden.
Yani böyle iyi işte, alan alıyor, koparan koparıyor, götüren götürüyor. Biz bakıyoruz, biz izliyoruz. Bizim de vaktimiz gelir herhalde.
Evet. Bu ara yine tekno, tekno evet.
Vaktimiz gelir derken biz de kopartırız yani zamana gelince.
Yine teknokentlerle ilgili bir konu var.
Evet.
Dün gazetelerde gördüm. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Teknokent, İTÜ Arı Teknokent birinci biliyorsun.
Evet. Evet.
Yani iki yıl önce yayınlanan şeyde iki yıldır yayınlanmıyor verilere göre. İTÜ yönetimi geçen bir basın bülteni attı. Teknokent'teki firmaların araçlarıyla Teknokent'e girmesini istemiyorlar.
Niye?
Orada da biliyorsun üniversite kampüsünün içinde Teknokent.
Evet.
Önceliğimiz öğrenci diyorlar.
Öğrenci araçla mı giriyormuş?
Tamam, araçla giren öğrenci de var demek ki İTÜ zengin yer.
Bayağı giren var ki demek ki.
Evet, çok zengin bir yer. Ama Teknokent'teki insanlara da orayı verirken, yani yeri kiralarken otoparkı şusu busu da var.
Otopark bedeli de ekliyor.
Onun parasını da alıyorsun. Acaba niye içeri almıyorsun?
Ama İTÜ, İTÜ belki onunla ilgili bir indirime gitmiştir belki.
Sıkıntı. İndirme, indirime gitmemiş ya.
Gerçi gitse haberi olurdu bunun.
Şey direkt yasaklamış. Önceliğimiz öğrencilerimiz demişler. Tabii ki önceliğimiz öğrenciler.
Demek ki fiyatları otopark dahil değil ofis kiralarında.
Aralarında bir sıkıntı var galiba. Onu da kimse açıklamıyor. Kimse de dillendiremiyor enteresan bir şekilde. İTÜ Arı Teknokent'le yönet İTÜ Rektörlüğü arasında bir sıkıntı var. Öğrenci yurtlarına ne diyorsun?
Ne diyeyim? Hep, hala eylemler sürüyor bu arada.
Valla Boğaziçi'nde özellikle sürüyor galiba. Bizim zamanımızda da böyleydi.
Ben şu,
Yer yoktu. Gerçi bin dokuz yüz doksan beşten bahsediyoruz. Çoğunuz bilmezsiniz.
seninki doksan beş. Benimki daha güncel. iki bin altı falan.
Yani biz on beş kişi kalıyorduk. Hiç abartmıyorum yurtta.
Biz sekiz kişiydik.
Ve banyo tuvalet bir koridor boyunca tek bir tane vardı.
Evet, bizde de öyleydi.
Yaklaşık üç yüz kişi aynı banyo tuvaleti kullanıyorduk. Bana yedek altı yüz çıkmıştı o zaman. altı yüzüncü yedekten girdim bir buçuk iki ay sonra. Ama ofisimizden bir arkadaşımıza yedek üç bin çıktı. Buradan da YÖK'e sesleniyoruz. O Gençlik Spor Bakanlığı'na sesleniyorum. Yurt sorunu var. Bizim bir arkadaşımız yedek üç binde ve eve çıkmak zorunda kaldı. Ve hiçbir yerden de burs almıyor. Yani tamam, bazı arkadaşlar abartıyor olabilir, genç arkadaşlar, ama bu da Türkiye'nin bir sorunu.
Yok, bu, bu gerçekten bir sorun.
Bunu da yok sayamayız.
Yani şöyle, ben emlakçıları da görüyorum.
Evet.
Öğrenci olsak bile de kendim gittiğimde bile görüyorum. Öğrencilere gittiğimde de görüyorum sürekli. Bir emlakçı ve yurt problemi var.
Kesinlikle var.
Fiyatlar öğrencilere göre özel dizayn ediliyor. Bayağı bir dizayn ediliyor ve bunlar öğrenciye kilitleniyor. Herkes öğrenciyi bir e, para kazanma merci gibi görüyor. Herkes onu yolmaya çalışıyor. Bunlar hepimizin bildiği aslında düz mantık şeyler yani.
Evet.
Kimin aklına gelir, kimin aklına gelmez ama genel olarak görünen tablo bu işte yani.
Evet.
Öğrenci geliyor emlakçıya, hemen başlıyorlar konuşmaya. Önüne senetleri koyuyor, şartları koyuyor. Şu an mesela dışarıdan bakan insanın pek beğenmeyecek Konya'da bir artı sıfır evler sekiz yüz dokuz liradan aşağı değil.
Yani öğrenci ne yapsın burada?
Aylık öğrenci sekiz yüz lira para verecek. Bunun yakıtları var, yemeği var.
Yemeği var. Yolu var.
Yaklaşık bir üç bin lira kazanması gerekiyor en az. Kafa kafaya çıkması için yani.
Yani asgari ücretin de iki bin sekiz yüz lira olduğunu düşünürsek iyi para.
İyi mi?
İyi para.
Çok, çok iyi para.
Memurlara, işçilere ev vermiyorlar bu ara. Çünkü verse maksimum vereceği bin lira. Çünkü adamın kazancı belli.
Evet.
Ama öğrenci geldiğinde şey diyor. dört kişi kalırsınız, beşe yüz lira ateşleseniz iki bin lira yapar. Şey aklıma geldi burada, dolmuşta niye yaşlılara yer vermiyorsun? Çünkü evi olan insanlar genelde yaşlı insanlar. Onlar da öğrenciye ev vermiyor. <laughs>
<laughs> Olay buralara gidiyor işte.
Evet, olay böyle gidiyor.
Şeyler arası, kuşaklar arası çatışmaya gidiyor.
Aynen öyle.
Z kuşağı hakkında ne, ne düşünüyorsun? Hala umutsuz musun?
Valla Z kuşağı umutsuzdum ama en son sosyal medya paylaşımlarına bakınca umutlanmaya başladım.
Neyi vardı ki?
Bir şey yoktu. Çok isyankarlar. Her şeye isyan ediyorlar.
İşe de yarıyor ama. Yaptır, yani yaptırtıyorsunuz istediğiniz şeyi. O çok önemli. Bir şekilde gerekli mercilere gidiyor ve iyi kötü yüzde kırka yakın dönüş alıyor bence.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla.
Seçimi de önümüzdeki seçimi de Z kuşağını şekillendireceği söyleniyor. Yani inşallah Z kuşağı gümbür gümbür geliyor.
Bakacağız, göreceğiz. Bu baby boomerlar ne oldu ki? Yani Y kuşağı, Z kuşağı böyle olsun. Dün biraz Okan Bayülgen izledim de programda şey demiş. <laughs> Şeye çıkıyor Haber Global'e, influencerlar hakkında soru soruyorlar. Bu Instagram'a içerik hazırlayan sosyal medyacılar var ya.
Ha.
Hepsi çöp diyor onlar diyor. Para kazanmaya çalışan zavallılar diyor. Çatır çatır vuruyor ama böyle var ya. <laughs> Döndürüp döndürüp bir daha izledim keyif aldığım için. Senin için de influencerlar çöp mü?
Bu.
Gerçi hiç işin olmadı influencerlarla.
Şimdi o söylediğin şeyin Türkçe anlamını karşılığını söylersen.
İçerik, dijital içerik üreticisi gibi bir şey.
TikTok'ta video çekenler falan gibi mi?
Gibi. Evet evet. Evet. TikTok ve Instagram.
Ya ben onu hiç anlamıyorum. Ya insan niye geçip kameranın karşısında oynayıp oynayıp onu da atar şeye.
Bir de şey var. Mesela krem tavsiyeleri.
Onu tavsiye eden insan falan.
Onlardan para alıyorlarmış. Geçen Esra Erol'u izledik. Esra Erol'a da selam olsun buradan.
Başladı mı onun sezonu?
Başladı başladı izledim.
Oo.
Bir karı koca sosyal medyada yayın yapıyorlar. Evli olduklarını söylemiyorlar. Kart zamparaları dolandırıyorlar. Sonra bir arkadaşı ağlarına düşürüyorlar. Buluşmaya götürüyor kocası. Sonra o ağına düşürdü diye beyefendiyle. Aksiliğe bak. Kadın gidiyor. Yani kocası götürüyor buluşmaya. Kadın gidiyor dolandırmaya gittiği adama aşık oluyor. Sonra kocasını terk ediyor.
Abi Netflix'e koy. Bir bölüm rekor kırar zaten direkt yani.
Ben diyor dolandırmaya gitmiştim ama aşık oldum. Bu kocam bana hiçbir şey sağlamıyor diyor.
Niye lan dolandırmaya gidiyorsunuz birlikte? Para vermiyor mu?
Evet. İşin kötüsü dolandırılmaktan bir haber gelmiş adamla olsun ben aşık oldum diyor.
Sonra adama diyecek ki bugün mum ışığına baş başa. Aslında ben seni dolandırmaya gelmiştim.
Evet. Bu ara adam da evli.
Böyle bir hikaye. Öyle mi? Böyle bardağa, böyle kahve herhalde onun anlatımı tam olarak. Ama işte hep bu diziler yüzünden bu noktaya geldik herhalde.
Evet, Aşk-ı Memnu böyle yaptı şeyi.
Neden elli yaşından sonra erkekler bozuluyor?
Ben daha kırk beş yaşında olduğum için bilmiyorum.
beş yıl sonra sen de, sen olmazsın öyle. Bazı erkekler elliden sonra hep şey düşünmeye başlıyor. Ya bu benim finalim, artık bitiyorum.
Zaten öleceğiz.
Ha, zaten öleceğiz kafasına giriyor.
Toprak olacağız.
Bu hayattan daha fazla ne kadar keyif alabilirim? Daha fazla ne kadar zevk alabilirim diye evli de olsa bekar da olsa saldırmaya başlıyor. Bu elli yaş sendromu gerçekten psikologların ilgilenip hatta gerekirse aile hekimleri birlikte tek tek evleri ziyaret edip onların ilgilenmesi gereken bir konu olduğunu görmeye başlıyorum. Hani nasıl diyeyim? Toplum içerisinde böyle durumlar var aslında. Gözlemlenebilir durumlar var.
Şimdi elli yaşına geldiğinde hala hazırdaki borçların bitmiş oluyor.
Tamam.
Evini almış oluyorsun.
Evet.
Araba kullanmayı biliyorsan arabanı almış oluyorsun. Çocuklar da büyümüş oluyor. on sekiz on dokuz yaşına gelmişler. Artık bir rahatlık var. O rahatlık batıyor insanlara. Heyecan arıyorlar.
Peki.
Niye? Çünkü evini almış. En büyük heyecan onun içinde ev almak. Evini almış. Arabasını almış. Çocuklar büyümüş. Ne yapsın adam her gün eve gittiğinde?
Her şey tamam diyorsun. <clears throat> Dikkat et burada kocancığım de.
<laughs> Her gün eve gittiğinde oturup Esra Erol izleyecek hali yok ya bizim gibi.
Her gün eve gittiğinde işte bak burada Beynelmilel'in bir hizmet vermesi gerekiyor. Türk kadınları ne yapmalı ki erkekler ya aslında hayır, onların hiçbir şey yapması gerekmiyor tabii ki. Öyle bir şeyi savunmuyorum. Yani kadınlar bir şey yapmadığı için böyle oluyor falan asla demiyorum. Ama bizim erkekler bundan anlıyorlar gibi geliyor bana. O yüzden bunu soracağım. Ne yapmak gerekiyor ki erkek çok fazla elliden sonra dışarıya bu kadar düşkün olmasın? Çünkü hiçbir şeyden tatmin olmuyorlar. O yüzden soruyorum. Yani ne yaparsan yap, önüne ateşli meyve tabağı da koysan, o gene başka birinin konusu. Neydi? Pavyon konusu. Neyse, ateşli meyve tabağı da koysan adamın gözü hep orada, hep akıl orada. Başka yere gidiyor artık olay yani. O yüzden soruyorum. Yoksa hanımlar bir şey yapmak zorunda değil.
Bu yaratılışla ilgili bir şey. Yani gel orada <laughs> yani hiç National Geographic falan izlemiyorsun herhalde sen.
Oo, şimdi derine iniyoruz. Evet, hadi bakalım. Yo, gel gel inelim. Yani çıtalar çiftleşten beri izlemiyorum.
Yani şey, onda da görmüşsündür izlediysen, gerçi sen izlemezsin öyle kültürlü şeyleri. Ben hep belgesel izliyorum.
Yalan.
Fırsat buldukça. Yani erkek...
Az önce Esra Erol'u izliyorum diyen adam <laughs> şimdi
<laughs> Esra Hanım'a selamlar buradan.
<laughs> yok selam almayacak biliyorsun.
Belki bir gün alır. Bu ara T V sekizden de bizi aramadılar ha.
T V sekizden arayacaklar mıydı bizi?
Ya o kadar selam gönderdik.
Ha, aramazlar abi. Bize kimse ilgilenmiyor şu anda.
Evet.
Daha o havaya girmedik. Şu reytingler bir altı yüz yedi yüz bini geçsin ondan sonra görsen bizi.
Vallahi bilmiyorum. Yani bini geçerse olur mu diyorsun?
Görürüz bir şeyler diyorum yani kendi içimde.
Yani inşallah.
Para verip kendimizi mi izletsek ki acaba?
Bilmiyorum ki. Hangi paramızı versek?
Sezona geç başladık. Ne bileyim bir beş on lira veririz işte izlenir.
Bizi izleyenler iz-, izlemeyenlere izletsin lütfen ya.
Yeni izleyenlere
Bin olalım bakalım bir şey var mı? Para kazanacak mıyız?
yeni izleyenlere yemek falan ısmarlayalım bence. Toplayalım. Böyle, böyle toplaşıp bir Beynelmilel toplantısı yapabiliriz yani.
Şey yapalım, izleyenlerden hiç tanımadığımız kişiler gelsin, birlikte yapalım yayını.
Ol, olur. Ama bunun için tabii soru cevap biraz daha action bir program yapmamız gerekiyor.
Yo, action'a gerek yok. Normal banttan yapıyoruz zaten. Bizi izleyenler bize ulaşsınlar.
Hatta bin yapab yani böyle bini bin beş yüzü geçersek kesin burada e, bir oryantal oynatmayı düşünüyorum.
Evet. YouTube kanalının altına yazın mesela ben gelmek istiyorum diye. Arabamız yok ama.
Ya yol paranızı karşılarız.
Yani sizi alamayız, evet. Emek Metro'da inin.
Çok da adres verme. Bizi gelip bulmaları kolay olmaz.
E, Emek Metro'da inin. Biz oradan tarif ederiz size.
Biz bu konuya nereden gelmiştik?
<laughs>
<laughs> İyi ki yasak. Dur. <laughs> National Geographic diyordun.
National Geographic diyorduk ya.
Yaratılış diyordun.
Yaratılış diyorduk. Şimdi erkekler hep şeydir. O belgesellerde de gördüğümüz gibi sürekli ya ben bunu anlatırsam RTÜK bizi kapatır ama. Başımıza iş almayalım.
Ki, ya hayır, kibarca anlatabilirsin. Bu gerçek bir sorun ama ya.
Gerçek bir sorun da her sorun da tartışılması.
Yaraya parmak atmamız lazım. O yüzden önemli bir sorun.
Bize de parmak atarlar.
Bunca zaman atmadıklarına göre bugünlerde atmazlar herhalde bu kadar konuyu.
<laughs> Yok yok. Belgesel izleyin. Bizi de izleyin. Orada zaten her şey açık açık gösteriyor. Özellikle primat belgeseli izleyin. Türkiye'de şey yok ama böyle pek primat şeyi falan yok. Genelde yabancı kanallarda. Onları izleyin. Ama belgesel izleyin yabancı kanallarda. Başka bir şey izlemeyin.
Telefonu değiştirecek misin?
Günah. Valla telefonu genel yayın yönetmenimiz bir ara elinden düşürdü, kırdı.
Daha yenisi almamış herhalde.
Hala yenisini alamadım.
Ben de genel yayın yönetmenimizin elindeki telefonu bırakmasını bekliyorum. Yenisini alsın diye. Ama iki buçuk yıl oldu, pek bırakacak gibi de durmuyor.
Valla ben en son şu ceketi aldım işte.
Ay, iyi kopartmışsın. Bakayım kumaşına.
<laughs> Geçen gün de üstünde beyaz bir şey gördüm.
İyiymiş, iyiymiş. Kış. Hı, oldu mu çökeceksin?
Yağmurluk gibi çok güzeldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu yalnız giydin geri çıkartmıyorsun ha.
E ne yapayım?
İlk aldığın gün iki buçuk hafta giydim bunu. Çürümüştür anasını.
İçeride, içeride bir dünya aç var.
<laughs> Doğru gerçi.
Çıkartırsam, <laughs> dikkat ettiysen hep sandalyenin arkasına asıyorum.
Ha evet, fark eder.
Kapmasınlar diye. Hepsi aç.
Her an çöküp gidebilirler zaten.
Aynen öyle. Hele bir şey var. Eren.
Hı.
Adam tam aç yani.
Bir şey söyleyeceğim. Ben telefon alacak mısın derken telefon fiyatlarına dikkat çekmek istemiştim.
He.
Alacağız, alamıyoruz ya.
Alacağız, alamıyoruz.
Bir el atarsanız siz de bir iPhone on üç alacağım herhalde. Pardon, on üç çıktı mı? Çıkmadı.
on üç çıktı da
Pardon, özür dilerim. iPhone on üçü boş ver. on iki yeterli. <laughs> İ B A N numaramızı bırakalım bence yorumlara. Yardım etmek isteyen olursa desteklerini bekleriz diye.
bence etmezler.
Biz gene bırakalım iyi niyetten.
Etmezler.
Ya biliyorum etmezler. Gene de yazalım ama ne olur olmaz yani.
Yayına katılmak istiyorsanız YouTube'un altına yazın.
Instagram'da yürüyebilirsiniz.
Emek metrosunda da inin. Oradan tekrar haberleşelim.
Artık konuk almaya başlasak mı bir iki böyle?
Ha?
Bir iki konuk alsak.
Alsak süper olur. İşte dış müdahaleler de olmasa daha iyi sohbet edeceğiz size ama maalesef yok yani. Hiç duran yok yani.
Her yer, her yerden müdahale geliyor sürekli.
Evet.
Neyse en azından bir bölüm açılışı yaptık.
Evet.
Şimdi biz
Kafanızı da şişirmiş olabiliriz. Bu arada çok ciddi şeyler konuştuk ha.
evet hiç eğlenceli olmamış olabilir.
Hiç eğlenceli olmamış olabilir.
Biz Arap atı gibi sonra açılıyoruz. Şöyle başlıyor grafik en düşükten yavaş yavaş böyle yükseliyor. Bakalım daha ilerleyen bölümlerde yükseltiriz bu olayı. Çok eğleneceğiz daha bu sene.
Evet, bu sene çok eğleneceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Yeter bu kadar. Bir dahaki Beynelmilel'de görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.
Tamam mı? Çektik yayınımızı. Mutlu oldun mu? Tamam, hadi artık.
Ne oldu? Kurgusunu yapacağım farkında mısın?
Diyorum. Da gerek var mı ya bunu söyleyip de kesmeye?
Aslı mı dedi?
Fotoğrafı var da ona laf çakıyor oradan.
Aa!
Kim sallıyor?
Salıncak ne lan?
Kim sallıyor?
Ben.
Sen mi sallıyordun onda? Lan söyleseydin ya ben.